Dijital yayıncılığın hayatımızın her alanında giderek daha fazla karşımıza çıktığı bu günlerde niş pazarlara yönelik exclusive içeriğe giderek biz de daha fazla önem vermek zorundayız. Turkcell TV bu alanda ciddi yatırım yapıyor. İnsanların normal klasik televizyon kanallarında kendilerine hitaben bulamadıkları bazı özel içerikleri özellikle cep telefonlarından, tabletlerinden ya da web üzerinden dijital platformlarından ulaşmaları giderek daha da artan bir ihtiyaç haline geldi. Bu alanda yaptığımız hizmetler içerisinde örneğin bazı selebritilerle çeşitli exclusive içerikler yaratıyoruz. Malumunuz bütün insanlar için astroloji çok önemli bir ihtiyaç. Biz de Hande Kazanova ile birlikte Hande Kazanova ile Astroloji Günlüğü isminde bir paket oluşturduk. Her gün farklı burçlar için ikişer üçer dakikalık kısa video burç yorumlarını sunuyoruz. Aynı zamanda futbol içeriğimiz, futbol yorumları, bunun haricinde sağlık konusunda kadınlar, çocuk sağlığı, çocuk bakımı konularında da farklı exclusive içerikler yaratıyoruz. Bu anlamda niş pazarlara yönelik insanların içerik ihtiyaçlarını karşılamaya gayret gösteriyoruz.